Başkanım, hoş bulduk.
Bayramınızı tebrik ediyorum.
Bir mukabele. Kurban Bayramımızı bize tebrik ediyoruz. Yarı buradan yarı buradan gideyim, olur mu? Eyvallah.
Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, Kurban Bayramı'nın ikinci gününde bayramlaşma programı düzenledi. Düzenlenen bayramlaşma programına AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz ve Eğirdirli vatandaşlar katıldı. Yoğun kalabalıkla geçen bayramlaşma programında konuşan Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, tüm Eğirdirlilerin ve Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı kutladı, birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Yine hep beraber bir bayram günü toplanmış bulunuyoruz. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Aramıza fitne sokmasına, aramıza fitnelerin girmesini müsaade etmesin. Çok güzel, ahenkli bir şekilde bir yılımızı geride bıraktık. Eğirdir'imiz için, Eğirdir Belediye'miz için var gücümüzle imkansız olanları başarmaya devam ediyoruz. Tabii ki bunda teşkilatımızın, milletvekillerimizin, bakanlarımızın tabii ki de en önemlisi İslam dünyasının lideri, bizim liderimiz, genel başkanımız, göz bebeğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleri inanılmaz ve mükemmel. Rabbim hayırlı ömürler versin, sağlık sıhhat versin, başımızdan asla ve asla eksik etmesin. Kıymetli emekçilerimizle, değerli personelimizle durmadan ilk günkü aşkla, ilk günkü heyecanla Eğirdir'imiz için gayretli bir şekilde çalışıyoruz.
AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, Eğirdir'e verdiği sözleri yerine getirdiğini ve getirmeye devam ettiğini belirterek, Eğirdir Belediyesi'nin SGK borçlarının kapandığını ve belediyenin borçsuz bir belediye olduğunu açıkladı.
Bir yıl önce burada ne söz vermişsek, bugüne kadar ki gelişen süreçler içerisinde gerçekleştirdiğimiz Eğirdir halkına sunduğumuz hizmetler bunun bir yansıması, bu bir başlangıç. Tabii öncelikle Eğirdir'in Çalışanlarının öncelikle mutlu olması gerekiyordu. Eğirdir'in hem huzuru hem de mutluluğu çalışanların mutluluğundan geçtiğini ifade eden belediye başkanımız öncelikle maaşlardan başlayarak bizler de Eğirdir Belediyesi'nin SGK'ya olan borçlarının kapatılması noktasında belediye başkanımızla konuştuk ve elhamdülillah bugün borçsuz bir belediye ile yüz yüzeyiz. Elhamdülillah. Bunları sizlerin sayesinde başardık. Siz olmasaydınız asla bunu başaramazdık.
Konuşmaların ardından bayramlaşma programı karşılıklı sohbet şeklinde devam etti.